Hallo zusammen. Hadi gelin Almanca'da bir telaffuz kuralı üzerinde birlikte konuşalım. Almanca'da ich öznesinin fiil çekimlerine baktığımız zaman genellikle E harfiyle bittiğini biliyoruz. Yani ben öznesinin çekimlerinde. Ich habe, ich komme, ich sage, ich mache gibi çoğu zaman olması gerekiyor. Ancak günlük Almanca'da, günlük hayattaki konuşmalarda biz bu E harfini çok bastırmıyoruz. Hatta üzerine aslında hiç okumuyoruz bile diyebilirim. Yani benim vaktim yok dediğimiz zaman kullanacağımız ich habe keine Zeit cümlesinde ich habe dememiz daha çok nadiren görülen bir durum. Ich habe keine Zeit. E'yi direkt atarız. Ich habe keine Zeit. Ya da başka bir örnek, ya ben hallederim dediğimizde ich mache das schon diyoruz ama mache mı diyoruz gerçekten? Hayır, ich mach das schon. Ich mach das schon diyoruz. E harfini aslında tamamen atmış bir şekilde okumamız gerekiyor. Diğer telaffuz kuralları da geliyor.